Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere sizlerleyiz. Değerli izleyenler, videomuzun önerisinin açılması ve Türk'ün gücünün daha gür duyurulması için lütfen bu videomuzu beğenin ve nokta dahi olsa yorum yapın. Şimdiden teşekkür ediyor ve iyi seyirler diliyoruz. Değerli izleyenler, Rusya İdlib'de Türkiye'nin desteklediği Özgür Suriye ordusunu vurdu. Rus savaş uçakları Suriye'nin İdlib ilinde Özgür Suriye ordusuna bağlı militanların eğitim kampını vurdu. Çok sayıda ÖSO unsuru hayatını kaybetti. Anadolu Ajansı'nın Özgür Suriye Ordusu kaynaklarına dayandırdığı haberine göre Türkiye'nin de kontrolünde olduğu İdlib'in batısındaki Duveyle köyünde konuşlu Türkiye destekli Özgür Suriye Ordusu'na bağlı Feylakuş Şam güçleri havadan vuruldu. Özgür Suriye Ordusu'nun eğitim alanına düzenlenen saldırıda çok sayıda ÖSO unsuru hayatını kaybetti. Kaynaklar saldırıyı gerçekleştiren savaş uçaklarının Rusya'ya ait olduğunu bildirdi. Türkiye, Rusya ve İran arasında dört beş Mayıs iki bin on yedide gerçekleşen Astana toplantısında İdlib ve komşu illerin bazı bölgeleri, Humus ilinin kuzeyi, başkent Şam'daki Doğu Guta'yla ülkenin güney bölgeleri olmak üzere dört gerginliği azaltma bölgesi oluşturuldu. Ancak Suriye ve İran destekli terörist gruplar Rusya'nın hava desteğiyle dört bölgeden üçünü ele geçirip İdlib'e yöneldi. Türkiye Eylül iki bin on sekizde Rusya ile ateşkesi güçlendirmek için Soçi'de ek mutabakata vardı. Rusya ve Suriye hükümeti Mayıs iki bin on dokuzda tüm bölgeyi ele geçirmek için operasyonlara başladı ve İdlib gerginliği azaltma bölgesi içinde çok sayıda büyük yerleşimi ele geçirdi. Son olarak Türkiye ve Rusya arasında beş Mart'ta Moskova'da yeni bir mutabakat sağlandı. Suriye ordusu güçlerinin zaman zaman ihlal ettiği ateşkes büyük ölçüde korunuyor. iki bin on yedi iki bin yirmi döneminde yaklaşık iki milyon sivil Rusya ve Suriye ordusunun saldırıları sonrası Türkiye sınırına yakın bölgelere göç etmek zorunda kaldı. Kıymetli takipçilerimiz, video haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde tekrar bir araya gelmek ümidiyle hoşça kalın.